Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Antep'ten özel nohut getirdik efendim. Bunlar nohut dürümünü özlüyorlar diye.
Öyle mi? Haşlama. He, değil mi?
Evet.
Doğru.
Öncelikle Adıyaman'a geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Uzun zamandır Şahinbey Belediyesi'nin desteklerinden faydalanıyorum. Ayakkabılardan tutun da İstanbul gezileri, Çanakkale gezileri.
Rabbimin davetiyle ve Sayın Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'nun da vesilesiyle 2020 yılında Umre ödüllü kitap okuma yarışmasını kazanarak Umre'ye gittim. İyi ki var. Allah ondan razı olsun, başımızdan eksik etmesin.
Bu yemeğimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum.
Ben bu programa çok şaşırdım, ilk defa duydum. Yani başka bir şehirden başka bir şehrin belediye başkanının başka bir şehirdeki o öğrencilere iftar yemeği verdiğini, buraya geldiğini ben ilk defa duyuyorum.
Başkanım gerçekten her platformda da bahsediyorum. Bu da değişik bir hizmet oldu. İlk defa öğrendim. Böyle öğrencilerimizi bursla destekleyerek öğrenim görmenize yardımcı olmaları gerçekten çok örnek bir davranış. Zaten bölgemizin örnek bir başkanı.
Belediye başkanımızın tabii bizim açımızdan sizler için çok özel olduğunu biliyorum ve bugün bu akşam tekrar tecrübe ettim. Ama bizler açısından devlet ve idare tarafından da çok özel birisi olduğunu burada belirtmek istiyorum.